Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir kahve makinesini inceledim. Arkadaşımın e, satış yaptığı bir dükkana gitmiştim. Orada size bu kahve makinesini, profesyonel bir kahve makinesini göstermek istedim. Özellikle e, merak edenler için e, bu tarz bir video çekmek istedim. Çünkü evde de profesyonel makine isteyenler var. Tabii ki bu biraz ev için uygun olmayan bir cihaz ama buna benzer cihazlar ev içinde artık tercih ediliyor, satılıyor veya alınmak istenebiliyor. O yüzden e, sistemini ve tarzını göstermek istedim. Onun dışında ayrıca yeni bir iş yeri açacak olanlar bu tarz bir makine kullanacaksa veya yeni baristalık eğitimi alanlar için şöyle kısaca makineyi göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bunlar e, süt işte veya su koyacağımız cezveler. E, o cezveleri aldım. Makinenin de açılış yerini gösterdim sizlere. Sonrasında şöyle sırayla göstereceğim. E, şimdi burada kapsül kahve kullanıyoruz. Hani onu belirtmek istiyorum. E, zaten e, kapsül kahveyi genel olarak tercih ettiğimiz bir e, kahve çeşidi olduğu için e, bu tarz yerlerde kapsüller tercih ediliyor. Şimdi kapsülün yeri burası. E, mekanizmayı çıkardığınızda da bu şekilde uyarı veriyor zaten. E, mekanizmayı çıkarıyoruz. Kapsülün yerine kapsülü koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyarıları verdi. Kapsülü koyduğumuzu hesap ediyoruz. Takıyoruz yerine. Üst kısmında e, şöyle bir kol var. O kolu bastırdığımızda o kapsülü deliyor ve içerisindeki kahveyi aktif hale getirmiş oluyoruz. Yani kullanabiliyoruz. E, buradan da tekrardan kullandıktan sonra çıkarıp kapsülü e, boşaltabiliriz. İşte kapsülümüz bu şekilde. İstediğiniz markayı tabii ki kullanıp tercih edebilirsiniz. Bizde şu an farklı bir marka var e, elimizde. Çünkü biz e, içen yani müşterilerimize göre kahve tercihini bazen güncelliyoruz açıkçası. Şuradan kahvemizi e, bu şekilde alıyoruz. Gösterdiğim gibi şu kolu yine itekliyoruz. Hani tekrardan göstereyim. O zaman espresso veya işte e, daha fazla hani kapı yani tek fincan, iki fincan gibi tercihleri var gördüğünüz üzere. Oradan seçeneklerini seçiyorsunuz. Sonrasında kahvemizi alabiliyoruz alt kısmından. Şu gösterdiğim kolda e, kahvemizi köpürtme şey özür diliyorum. Sütümüzü köpürtmek için kullandığımız bir kol. Onun da üstteki e, düğmesini çevirerek şöyle basınç basıncı da görüyorsunuz. Böyle bir ses çıkarırken e, köpürttüğünü görebilirsiniz. Tabii ki ben burada bütün e, ürünleri kullanarak size bir tanıtım yapmadım. E, bu bir zaman kaybı olur diye düşündüm. O yüzden genel olarak cihazın nasıl kullanacağını göstermek istedim. E, şimdi şöyle kapsülü de eğer çıkarmak istersek üstteki kolu kaldırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında kapsül yerini çekiyoruz. Hani kullandık kahveyi, e, işlemimiz bitti. Buradaki ürünü çıkarıyoruz. Şu alttaki sepetin içerisine dökebiliriz. E, gün sonunda temizlenir. Hani e, sürekli al kapsülü at çöpe git ile uğraşmamak için. Şurada ızgara var görüyorsunuz. Kahve damladı diyelim veya su döktünüz veya çalkaladınız. Bu ızgaradan da alt kısma e, su dökülebilir. Burayı da söylediğim gibi o cep kısmından temizleyebilirsiniz. Şimdi bu hazneyi yerine takalım. Arkadaşlar şurada göstereceğim bir yer var sizlere aklıma gelen. Ee, bu bir problem oluşturuyor genelde. Şurayı da kapatalım. Şimdi şu süt köpürtme bölümünde e, şu suyu bir gördüğünüz gibi buhar verdiği için biraz bir su oluştu orada. Şu süt, süt köpürtme kolunun ucunda e, minik delikler var. Oradan hava çıkarıyor. Bunu zamanla temizlemez iseniz eğer orada kireç veya sütten kaynaklı tıkanmalar oluyor. Bu da cihazınız bozulacağı anlamına geliyor. O yüzden bunu her işlemden sonra tekrar temizlemelisiniz. Bu da bir uyarı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.